Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de sizler için bu güzel örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, modelimi şöyle bir göstereyim. Evet, ışıktan biraz parlıyor arkadaşlar. Umarım görünüyordur, anlaşılıyordur. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Evet, şimdi ben ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Evet, şimdi örmeye başlıyorum. Bu sırayı düz örüyoruz arkadaşlar. Birkaç sıra düz haroşa örüyoruz. Siz tabi istediğiniz lastik modelini koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle düz ördüm. Aslında birinci sırada da yapabilirdik arkadaşlar. Yani bir önceki sırada da. Ama ben böyle ayrıntılı görünsün diye bu şekilde bir sırada fazladan ördüm. Şimdi başlıyoruz modelimizi dökmeye. Baştakini örmeden alıyorum ve yandaki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Sonrasında burada 1, 2, 3, 3. ilmeğimden batıyorum.
Ve buradan ilmek uzatıyorum. Sonrasında yandaki ilmeği düz örüyorum. Diğerini de düz örüyorum. Buradakine zaten batıp ilmek uzatmıştık arkadaşlar. Buradaki ilmeği örmeden bırakıyorum. Tekrar geliyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Ve yine buradan ilmek çıkarıyorum. Hemen öndeki ilmeği örüyorum. Yanındakini örüyorum. Diğerini şişimden çıkarıyorum. Tekrar geliyorum. Yine üçüncüye batıyorum. İlmek uzatıyorum. Yandakini örüyorum. Diğerini de düz bir şekilde ördükten sonra buradaki ilmeğimi çıkarıyorum. Evet, modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, baştaki iki ilmeğimi yine diğer tarafta olduğu gibi düz bir şekilde örüyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer yüzünü çeviriyorum. Evet, ters yüzünü hep ters örüyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi aldım ve ters örmeye başlıyorum. Evet, tekrar düz yüzüne geldim. Bu sıramı da yine düz bir şekilde örüyorum.
Evet, modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi arkadaşlar ters yüzü yine ters örüyorum. Baştaki ilmeğimi aldım ve yine ters örmeye başlıyorum. Evet, şimdi tamamladım. Burada yine örnek döküyoruz arkadaşlar. İkinci sırayı döküyorum. Baştaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve yandaki ilmeği düz örüyorum. Sonrasında burada yine 1, 2, 3, 3. ilmekten batıyorum ve burada ilmek uzatıyorum. İlmeğimi uzattım. Sonra yine aynı şekilde düz örüyorum. Diğerini de düz örüyorum. Buradaki ilmeğimi çıkarıyorum şişimden. Tekrar 1, 2, 3. 3. ilmekten alıyorum ve ilmeğimi uzatıyorum. Ve yine iki tane düz örüyorum. Diğer ilmeğimi bırakıyorum. Şurayı iyice ayrıntılı göstereyim. Bakın ilmeğin içinden alıyorum. Şöyle de göstereyim yine. Evet, 1, 2, üçüncüye tekrar batıyorum.
Evet, sıra sonuna yine geldim. Tekrar çeviriyorum. Ve bu sırayı da yine ters örüyoruz. Evet, şimdi tekrar bir sıra daha düz örüp bitiriyorum arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde. Şöyle ışık vurduğu için parlıyor arkadaşlar. Çok net görünmüyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Şöyle küçüğü kenara alarak büyük parçayla devam etmek istiyorum. Evet, burada ben modele bir üzerine bez koyarak arkadaşlar, arka taraftan bez koyarak sadece buhar tuttum. Buhar püskürttüm. Bu şekilde. Evet, dediğim gibi ışık çok şey olmadığı için arkadaşlar parlıyor modelim. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Evet, modelimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet, İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yapmayı düşünen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.